Herkese merhaba arkadaşlar, yeni güne hoş geldiniz.
Tamam kızım. Hadi gel.
Şöyle orayım gelsen de bir kameraya çık, bayağıdır çıkmıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Orhan'ım da burada. Arkadaşlar biz de, ben işe gideceğim birazdan, bugün pazar günü. Şöyle işe gitmeden bir
Çık. Hemen çıkabiliyor musun?
Aya'yı oynatmaya getirdik. Ne yapalım?
Niye çıkamıyorum baba?
Şöyle arkadaşlar valla bir günde kalktık.
Kocaman kız kendin çıkabilirsin artık.
Az ortalığı falan toparladım. Az çamaşırları yıkadım falan derken al yaşımı şöyle bir dedik az bir oynasın.
Ya. Neyse. İn hadi. Çıkacak da çıkar.
Oh. Geç annem, olsun, hiçbir şey olmaz, gel.
Al. İn. İn in bir şey olmaz. Evet. Kurumuş kurumuş. Kurumuş evet. Çalışan demir paslanmaz.
Arkadaşlar bakın D K'da kim var? Biz D K'ya geldik. Berkan D K'da çalışıyor.
Belki demir.
Değil mi annem? Berkiş abi buradaydı.
Warte mal.
Ne? We hebben toch heel veel gehaald. Berkan diyor karpuz istiyor mu? Tam satıcı. Almıyorum lan. Almıyorum. Şöyle arkadaşlar D K'da ucuzluklar var. Şundan aldım ben bir tane. Bunu çok seviyorum. Şunlardan da Orhan aldı. Şöyle aldık bakın. Aya da Fristi aldı. Aya da Fristi içiyor açtı da. Şu küçük kolalar falan da arkadaşlar bak iki tanesi iki buçuk euro. Gayet uygun. Fanta, Sprite.
Küçük mü gelir la bana?
Orhan'ın da çorap hastalığı var. Aynı babam gibi.
otuz dokuz kırk iki.
<laughs> Hep çorap nereden görürse çorap alır.
Kalmadı fazla bunlardan. De otuz dokuz kırk iki.
İstiyorsan al bir tane. Büyüğünü al biraz.
Yok ki. Hepsi otuz dokuz kırk. Gel.
Şöyle havlular da gelmiş arkadaşlar üç euroya. Bak geçen aldık biz orayı bundan.
Hmm. Tamam dur.
Şu blekisler de ucuzlamış arkadaşlar bakın. Çok aşırı ucuza uyguna gelmiyor ama gayet de iyi yani, fena değil.
Belki bunu içmiyor mu kızım?
İki tane aldık. Berk işte burada çalışıyor.
Şunu atan mı koçum lan? Attırıyorum ya o zaman. Çoksa burada dökülür.
Berki ne yapıyorsun bunları?
Nix, Fülle.
O Prime'ı?
Fülle, Fülle.
Şöyle. Tamam. Berki var mı bir isteğin? Sana alayım D K'dan. Vallahi vay blikje.
Nee.
Zo'n opvouwbare emmer. Tamam al.
Al annem istiyorsan.
Şimdi yiyeceğim.
Ya, ya.
Baba.
Ja, is goed. Geef mij van mama.
Tamam.
Tamam. Al.
Annem istiyor.
Al. Bir tanesini cep, cebine koyalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bizim tatilimizin ilk günü, değil mi Ori?
Evet.
Alyoşum da burada şöyle.
Koy cebine.
Şeye geldik arkadaşlar.
Yok kızım bak senin burada cebin var mı?
Ayla ablanın dükkanına geldik. Mutfak, mutfakçıya. Şey ama Ayla abla yok. Ayla abla Türkiye'de. Eniştem burada. Bir şöyle bir bakalım dedik ne var ne yok. Biz e, bu hafta seyri yaptıracağız ya e, bahçeye. Oraya da şöyle küçük bir böyle bir mutfak bir şey istiyorum, dolaplar. Bakalım bir öyle bir gezmeye geldik. Orana kahve içecek.
Evet.
Şöyle.
Bir tane kofi içelim.
Bir de mutfağı var, gel.
Git oyna kızım hadi.
Ben de gel.
Alyan da mutfağı var burada.
Tamam.
Ya.
Peki, versene.
Burası da Alya'nın mutfağı arkadaşlar. Çok şöyle bakın. Çok aşırı güzel şeyler var. İleride belki bir iki üç sene sonra orayı mutfağımızı değiştirelim ya.
Ya. Oraya şey yapalım.
Tamam.
Kukur alalım ha. Seri.
Ne orayı?
Valla.
Dat is een beetje overdreven.
Ali. Mobilya.
Şöyle arkadaşlar bakın, al, aman Alya diyorum. Ali bize bir kahve yapıyor. Kahvemizi içeceğiz.
Kahve.
Kahve.
Kahve değil, kahve.
Kahve.
Kahve. Ya. Bileyim.
Sen o kahve orada.
Ya ben de.
Hadi kahve ama.
Kahve.
Ne verir? Loli yiyek mi senden?
O ben aldım attım bile cibe.
<laughs>
Al bir daha al.
Loli al bakayım buradan bir daha al sen.
Hayır.
Neden? İstemiyor mu? Müge sen de hoş geldin.
Şöyle. Hoş bulduk enişte.
Ne yapıyorsun?
Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu renkleri çok beğendim. Nasıl sizce? Şöyle serama küçük bir mutfak yaptıracağım.
Kamerada daha bir koyu gözüküyor <clears throat> arkadaşlar ama değil aslında o kadar. Açık renk istiyorum. Şöyle biraz krem rengi gibi ama bakalım. Şöyle bayağı çeşitleri var. Bakalım, aslında şu hoşuma gitti. Şöyle iki renk. Hangisini beğendin Alya?
E bunu.
Şöyle bir de koltuklara bakıyoruz arkadaşlar.
Anne bu, bunu al abi.
Alya bunu beğendi.
Bunu benim abi.
Bu da çok güzel bir koltuk. Bence bunu alacağız biz serimize. Şöyle biraz altın renkli değil mi yengem bu?
Ja, aynen. Bruin. Licht.
Ay Alya. Aslında da şunu beğendim ben arkadaşlar. Şöyle beyaz olan. Ama Orhan diyor ki Orhan istemiyor bunu arkadaşlar. Bu aslında çok hoşuma gitti şöyle. Teddy'le. Neyse. Orhan buna yanaşmadı ama biraz da büyük serimizi hemen doldurmasın diye aslında. Arkadaşlar şunun böyle kokusu Rituals'un şu altın renklisi.
Anne babam nerede?
Bunu sonra şeye de istiyorum serime. Bir de bunun böyle bir büyük şöyle kokulu şöyle şeyli. Neyse şimdi. Ondan da istiyorum serime. Şöyle şu altın renklisi çok hoşuma gitti. O koltukla gösterdiğim koltukla altın renkli.
Anne babam nerede?
Geliyor annem, baba geliyor.
Ama anne nerede?
Bir de şöyle küçük, şöyle iki metrelik bir şey yapacağız arkadaşlar serimize. Mutfak gibi. Şöyle düşünün iki metrelik. Azıcık dolabım olsun. Bir de musluk yaptıracağız oraya. Geçen zaten Mesut abi şey yaptıydı. Bizim su şeyleri çekti. Oraya şey de yapacağız. Bakalım, öyle düşünüyoruz arkadaşlar. Şu bardak da ne güzelmiş bakın. Kahve şeyi var üstünde. Al ya şunla burada böyle. Değil mi annem? Gel şöyle az bir bakalım. Neler var? Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Gerçekten mutfaklar falan. Şu mutfağı da Ali yapmış arkadaşlar.
Bunları hep Ali Ali'nin işi bu mutfak. Güzel, gerçekten hoşuma gitti. Şey de çok güzel. Şöyle bakın üst tarafı. Şurası da böyle. Güzel. Şöyle şu tarafı da biliyorsunuz arkadaşlar, bir kere gösterdiydim. Burada da böyle yataklar var hep. Şöyle. Burası yakında iyicene değişecek arkadaşlar. Çok güzel sürprizler var. Ay şu mutfak da çok güzel.
Al anne.
Şöyle bakınca değil mi arkadaşlar?
Anne bitirdim.
Bayılıyorum. Şöyle ay ya.
Ay babama konuşuyorum.
Evet arkadaşlar, biz de böyle buraya oturduk şimdi Alya'dan.
Dikkat.
Dükkanda. Evet. Ali bir bize böyle e, bir çizim yapacak şimdi. Değil mi annem? Biz de burada oturduk, kendimizi patron sandık değil mi annem? <laughs> Ay arkadaşlar. Bakalım, çok merak ettim. Ali şimdi gelecek. Ali bize bir e, şey bilgisayardan çizimini gösterecek. İstediğimiz şekilde bir bakalım. Arkadaşlar o altı renk koltuğa ne diyorsunuz? Serumda bu arada arkadaşlar dedim mi bilmiyorum ama hep böyle altın renk, bej, krem renkleri falan e, düşünüyorum. E, koyu bir şey istemiyorum serumda. Hep böyle açık renk olsun istiyorum. Her şey zaten evimin içi hep biliyorsunuz tahta e, tahta tahtalar var. E, bir de e, gri rengi her şey. Onun için onu serumda istemiyorum. Seriye girdiğimde şöyle bir ayrı bir alan olsun istiyorum. Açık, ferah böyle. Çünkü e, sanki biz bundan sonra hep seride yaşayacağız gibi bir düşüncem var. Bilmiyorum, sanki hep orada olacağımışık gibi yapıldıktan sonra. Onun için oraya öyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım inşallah istediğimiz gibi olur. Bize uygun, beğendiğimiz bir şey inşallah buluruz.
Anne.
Annem.
Anne bu seninki ya.
Evet, o benim.
Seninkini yemeyeceğim.
Tamam. Sen kendinkini ye annem.
Hı?
Nou ja, lekkere koekje.
Hı, hı.
Hmm. Çok güzelmiş. Aynı senin evdeki cookies'tan gibi.
Abi sen YouTube açtın mı? Ha?
Aha.
Ay. Arkadaşlar Ali geldi. Şimdi Ali bize çizim yapacaksın değil mi yengem?
Aynen ya.
Hı. Yiyor musun kızım?
Hı, hı.
Ne? Okey.
O zaman baba yiyor. Hakkını kaybet.
Wat wilt ze dan?
Ne bakmak istiyorsun anne?
Ne?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. Ne açalım sana? Söyle.
Esma?
Esma. Esma isterim Ali abi.
Ja, Esma'ya bak o zaman.
Is dit Esma?
Ja.
Ya.
Welke moet ik klikken dan?
Hangisini istersin annem?
Hmm. Bunu isterim.
Maakt niet uit, doe maar.
Bunu mu?
Hı?
O kocaman ekran.
Hı hı.
Oh. Nummer twee tikjes hadden.
Hmm, dat is echt leuk. <laughs> Şöyle Esma'yı açtık biz de büyük ekrandan Alya Esma'ya bakıyor.
Three, five, three, three, six, five.
Drie, vier, vijf.
Tek tek gidiyorum hatırlarım alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji yok. Bende olan yok sende. Kalite gör sayemde. Okumadın bende.
Kayboluyor.
Adımın geçtiği hiçbir yerde. Ağzımla kuş tutsan, ister yazsan. Canım kadar yere kalsın, canım ateş olsun.
Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Alyoşum da burada. Annesinin gülü. <laughs> Şöyle arkadaşlar bugün tatilimizin ikinci günü. Bugün arkadaşlar evdeyiz, bir şey yapmıyoruz. Öyle. Orhan az bahçeyi e, şey yaptı, temizledi. Taşları falan. Yarın verandayı takmaya gelecekler. Şöyle. Şöyle taşları falan temizledik arkadaşlar. Şöyle bahçemiz güzel bir durumda şu an. Değil mi Orayım? Eline sağlık aşk. Orayım, bak bir bana.
Aha. Islandık la.
<laughs> Tam enerji diyecektim. <laughs> Ay Orhan. Vallahi.
Evet, bir gün ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Evdeyiz herhalde, bilmiyorum çıkar mıyız çıkmaz mıyız. Bugün şöyle Barbie tişörtümü giyindim. Saçıma pembeleri takındım falan derken işte böyle.
Kapı bacayı açık bıraktım.
Hemen kapatıyorum. Kendisi açık bıraktı geldi. Şu çöpü de at dediydim, atmamışsın. Ayhan'ın bezleri. Kapatalım, bir içeri girelim arkadaşlar. Bilmiyorum, belki Alya'yı az gezdirmeye çıkarız. Ben de sabah Alya'dan az yukarılara falan topladık, indik falan derken.
Çok yaşa babacığım.
Öğlen şimdi saat iki mi oldu? Ne oraya kaç oldu?
Vallahi bilmiyorum, ıslandık vallahi.
Arkadaşlar biz de şeye geldik.
Bunu da beğendim.
Seat and Sofas'a geldik şöyle.
Bu da çok güzel. Hepsi koltuklar çok güzel.
Burada bir koltuklara bakıyoruz. Gelin gelin, bak ben buradan buldum bir şey, gelin.
Gelin gelin.
Ne buldun?
Ben de bunu bir
Ha? Ne buldun?
Bunu da beğendim.
Şu hoşuma gitti.
Baba o senin, baba o zaman çıkmıyor baba.
Dur babacığım.
Bunlar da keyif yapıyor, orada yatmışlar.
Al.
Gelin şöyle bakalım.
Al baba. Böyle tut. Bu demir tehlikeli babacığım. Ben bunu geri vereyim hemen.
Şöyle bir göz gezdiriyoruz arkadaşlar, ne var ne yok.
Aç bir fiyatına baksana şunun.
Koltuklara.
Şu.
bin beş yüz mü ne? Şöyle arkadaşlar bu koltuğu çok beğendik.
Ha. Öyle.
Bunun şöyle şu krem rengini istiyorum.
Bak şunlar da iyiymiş ha.
Bakalım bir şimdi. Bir oğlan bakmaya gitti, bir e, fiyatını falan öğreneceğiz.
Aa, uzay geliyor bak baba.
Ezdi.
Bak uzay geliyor baba.
<laughs> Ay bu oranla.
Evet kızlar.
<laughs> Komik.
Aa baba ya.
<laughs>
Baba aşağı insene, ben yapacağım.
Orayı.
E sen indir aşağı şunları.
E böyle alalım o zaman.
Ne burada mı?
Bas.
Bir tane Allah, bir tanesine sen oturursun, bir tanesine ben otururum.
Bak. Vallahi acayip ha. Şunda da bak set.
Bak korktun mu?
Yo.
Şöyle bakıyoruz arkadaşlar, güzel koltuklar var.
Çok güzel. Tamam oyna gel.
Ama fiyatları da güzel. <laughs>
Fiyatlar da güzel. Ama bunların
Baba bu nereden oluyor?
Şöyle arkadaşlar bir de Bileğin Bakır'a geldik. Bir de buraya bakacağız. Bir tane koltuk beğendim arkadaşlar. O yeşil o gösterdi. Onun istediğim rengi yok. Başka renkler varmış. Bakalım. Herhalde onu alırım gibi düşünüyorum. Şimdi e, yine de bir burayı da göz gezdirmek istedim açıkçası. Gel anne. Yine de hemen bir her yere bakmadan karar vermek istemiyorum arkadaşlar.
çok güzel bak.
Ja kızım.
Neden sıkılıyor?
Niye?
Bak.
Şu da güzel oraya aslında, şöyle bak biraz değişik model.
Bilmiyorum artık kutuyla mı götürecek? Ik weet het niet.
Ne öyle götürebilirsin.
Zo is prima. Kom.
Bir tane şu sandalyeden aldık Alya'ya. Çok istiyormuş. Şu rengini aldım arkadaşlar. Onu da artık seriye koyarız Alya için. Tutturdu alacağım diye dedim neyse alayım. Arkadaşlar burada Lane Bakır'da Quantum'a falan baktık, bir şey bulamadık. O yeşil koltuk benim aklımda çok kaldı. Onu ben e, istiyorum. Buradan çıkıp geri oraya gidek de bari onu e, alalım. Şurada çok güzel yastıklar da var. Neyse arkadaşlar önce bir e, koltuğumuzu alalım. Ondan sonra artık ne yapacağıma e, karar veririm. Hemen de acele karar vermek istemiyorum. Burada da bayağı güzel şeyler var ama arkadaşlar gerçekten hoş. <laughs> Şu da hoş.
Niet goed gekeken.
Arkadaşlar bu arada biz koltuğumuzu aldık. O dediğim yeşil koltuk aldık arkadaşlar. En beğendiğim de odu zaten. Gel.
Anne.
Aman gel gel.
Çektim.
Gel anne.
Orada geçme varmış. Ama orada geçme varmış.
Anne bir tane alsın.
Şöyle herkese günaydın arkadaşlar. Bakın böyle acayip yağmur yağıyor bugün. Bugün aslında verandayı yapmaya geleceklerdi Ee, bahçemize ama gelmiyorlar arkadaşlar. Bugün bütün gün yağmur yağacak. Öyle de bir şansımız var işte bizim. <laughs> Olsun artık, hayırlısı olsun arkadaşlar. Videomu kapatıyorum burada. Görüşmek üzere inşallah.